Herkese merhabalar dostlar. Hepiniz yepyeni bölüme hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce normalde göstermem ama ufacık bir göstereceğim. Alışverişlerinizi sponsorumuz olan oyuneks nokta com'dan alışverişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Yine bana destek vermek isteyen ve destek olamadığını söyleyen arkadaşlarımız var. Destek vermek için bana ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oynuyor olsanız da olmuyorsanız da alternatif başka oyunlarda oynuyor olsanız oyuneks nokta com'a girerek profilinize tıklayıp ardından şuradan referans sistemi, referans sistemine girdikten sonra buradaki referans kodu kısmına HexPfarm yazmanız küçük veya büyük harflerle fark etmeksizin kodu doğrula demeniz benim için yeterli. Daha önce bir referansınız olabilir. Olsa dahi ayda bir kere referans değiştirebiliyorsunuz. HexPfarm yazarak bana destekleriniz olabilirsiniz. İlla ki ben oyun oynamıyorum, bir şey yapmıyorum diye düşünmeyin. Siteye üye olup benim adımda referans yapıyor olmanız dahil benim için bir faydadır. Destek vermek isteyen arkadaşlar bu şekilde desteklerini verebilirler. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım videomuza geçelim. Hadi B D V'yi kaybettik dedim, aradan Rift'e girelim. Rift'te de seksen dört yaptık. Yani çok kötü başladım, onu söyleyeyim. Yani ilk on oda bittiğinde sekiz tane de Rift'im vardı. O kadar kötü oynadım ki. Sonradan birazcık birazcık toparladık ama maalesef istediğimiz hedefe ulaşamadık. Bir saniye, şu an kaç var onu da bile hatırlamıyorum da. yüz kırk iki. Ne oluyor bu şekilde? iki yüz yirmi altı. Oo, ben hedefim üç yüz elli idi bugün ya. yüz yirmi dörtte kasma ihtimalim, bir tur daha yapacağım şu anda. Bilmiyorum, zor gibi. Neyse, şansımızı deneyelim. Problem yok ya, olmazsa yarın yaparız. Yine seksen üç seksen dört tane kastık. E, sağlık olsun. Elimize sağlık diyelim, ne yapalım. Vallahi Karus'ta ilk boss denemem ama sanırım burada Shaola atmıyor. <laughs> Çünkü kimse yok. Yani ben hiç Karus haritasında boss'a girmedim ki abi, hiç bilmiyorum ya. Hani hikayeden bekliyorum ama var mıdır yok mudur birlikte keşfedeceğiz yavaş yavaş. İnanın ki Karus'ta hiç bilmiyorum. Herhalde burada atmıyordu abi. Zaten kimse de gelmedi, tek başıma bekliyordum. Neyse bir gezelim bakalım. Arkadaşlar bak burada koşturuyorlar. D F buradaymış. Dur keselim bakalım. İnşallah diğer bosslar da aynı yerlerdedir. Eyvah eyvah eyvah. Potumuz bitti. Şeyimiz de yok. Paramız da yok. Vuramıyoruz. Şaka mı bu? Neyse son saniye bitti Allah'tan da, neyse bir şey alamadık. Bir hemen gidelim. Ne satacağım? Bir şey satmam lazım hızlıca. Arkadaşlar gidiyorlar. Şuradan bir satalım bir şeyler. Evet, T K'yı kesiyorlar. Bakalım biz de yetişemedik de. Belki bir takip edelim bakalım. Şu bossların yerlerini bir keşfedelim. Neredeler? Sammo burada. Sammo'yu kesiyor bir arkadaş. O da biraz sanki sağın, yani aynı yerlerin sağında solunda çıkıyormuş gibi bir hava var ama. Burada ırk varmış ya. Çok çok amatör bir boss turu oldu. Ben şu an vaktim olmadı hiç inceleyecek ama bunu bir inceleyeyim. Bir boss turlarında neler nerelerde atıyor Karus'larda falan bir öğreneyim. Yoksa böyle iş olmayacak. Biz buradan <laughs> hiçbir şey alamayız bu şekilde. Neyse gidelim bir drakilerimizi yapalım. İlk draki turlarımızı da yapalım Karus olarak. Bakalım ne alacağız ne alamayacağız. Birlikte keşfedelim.
Şimdi kendime bir rota belirledim. Drakiler bu arada bir tur, yani bu karakterinkileri bitirdim. Boş çıktı. Şöyle bir şeyim var. Ee, yeni bir hedefim var. Trial set yapacağım. H P trial set. H P trial seti yaparken de adını siz söyleyin. Upgrade de yapacağım ama artı yedi yapmayacağım. Hedefim artı altı set yapmak. Şimdi bunları ben bir baya atayım. Ne kadar paramız oluyor birlikte bir görelim. Ya şöyle parçalara bir baktım da en mantıklısı bu geldi. Şimdi göğüslük ve ayaklık var. Ayaklık da mantıklı aslında ama seksen M alınca direkt hiç upgrade yapacak paramız kalmıyor. Bence bir tane bunu alalım. Kolluk en zor parça, yani en pahalı parça. Kolluğu deneyelim. Bu akşam işte bu, bu arada bunu niye satmadığımı söyleyeceğim. Bu çünkü şey, e, bahisler arası çok makası fazla. Artı altı olursa mantıklı geliyor ama artı birde satmak çok saçma. Bunu artı altıya deneyelim. E, şeyi de kolluk trialimizi de işte deneyeceğiz yani. Yavaş yavaş deneyeceğiz. Şöyle dört tane bir alayım şundan. Ben şunları hemen bir artı üç yapıp geleyim. Hadi bakalım trial setimizi kendimiz basabileceğiz mi? V B'mizden başladık. Artı altı yaparsak direkt bayağı atacağım ama bakalım. Şöyle bastım. Sen de artı dört ol. İlkten yanma ya. İlki uğurlu olsun. iki artı altı olsun. Diğerleri yanarsa bak. Ya abi işte böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu da artı beşe yanacak. Yan sen de rahatlat bizi. Dur bir tane daha şey alayım da. Upgrade scroll alayım da geleyim. Evet hemen geldim. Şöyle bunu yukarıya çektim. Gözükmeyecek. Bastık bakalım. Geçtiyse direkt bayağı atacağım. O yüzden öyle bakalım birlikte. Artı altısı ne kadarmış? Artı altısı otuz M. Bayı ne kadar? yirmi yedi buçuksa mantıklı. Aa çok güzel. İnşallah geçmişsindir. Ha bu da yandı. <laughs> Ay, sanırım biraz upgrade'den uzak durmamız gerekiyor olabilir. Çünkü bir şeyler kötüye gitmeye başladığı zaman yani genelde devamı geliyor. Ne kadarmış bu item bu arada? Çok pahalı. Saçma derecede. Neyse bakalım dursun. Bu akşam etkinliğe girelim çıkalım. Herhalde işte J R, M R bir şeyler derken belki bir upgrade denemelik daha para bulabiliriz. Böyle böyle artı altıya set deneyeceğim. İşte artı altı trial'i bastığım zaman alacağım parçayı takacağım. Yani şu shell parçalarımız var, pardon üstümüzdekiler. Şunların yerine birer tane birer tane böyle artı altıyı, ama bunların hiçbirini satın almayacağım. Çok çok absürt derece ucuz bir şeye denk gelmediği müddetçe satın almayacağım. Hepsini kendim yapacağım. Trial setimizi bu şekilde tamamlayacağız. Hem bizim için bir upgrade, e, heyecanımızı, isteğimizi, arzumuzu azaltır. Hem de ne olur yavaş yavaş bir şekilde yani çok, e, almakla basmak arasında çok bir fark yok. Şimdi şöyle göstereyim size hatta merak edenler için. Trial diyelim. Bakın şimdi en ucuz parça neymiş? Göğüslük kırk M. Bunun basma parası on M'de basma parası var elli M. Hemen göğüslük artı altıya gelelim abi en ucuz parçaya neyse. Bot varmış işte göğüslük varmış. yüz, yani şu fiyattan bile olsa yüz yirmi M ne yapıyor abi? üç parça deneme yok pardon. üç parça iki buçuk parçada bir geçimim. Ya abi zarar yazsın önemli değil. Biz basalım da zararda yazsın. Sıkıntı değil yani.
Burada amacımız bu olacak. İnşallah yavaş yavaş gidiyor ama Karus'a geçer geçmez upgrade'de yakmaya başladık. İnşallah Karus'un uğursuzluğu falan yoktur. <laughs> Bilmiyorum bakalım. Test edeceğiz. Neyse B D V saati geldi. İlk B D V'mizi kaybetmiştik. Bakalım bu B D V nasıl geçecek. Hadi bakalım B D V'ye girdik. Bir oynayalım. D V C C diyelim. Ay inşallah C C. Ya skill'lerim çok sıkıntı. Skill'lerimi ayarlamayı unuttum gene. Evet kazandık arkadaşlar. Adamlar çıktı iki tanesi. Devam zaten çıksa çıkmasa her türlü kazanırız. Zaten öndeydik. Şimdi şunları ayarlamam lazım. Bunlar aynı skill'ler olmasına rağmen şey değiştirdiğinizde, ırk değiştirdiğinizde anladığım kadarıyla bunlar hepsi yenilenmesi gerekiyor. Kaldırıp kaldırıp yeni skill'leri koymak gerekiyor. Hazır C C seksen olmuşken şunları dedim hazırlayalım. Yani bilmeyenler varsa onlar da aklında bulunsun. E, beni daralttı yani çünkü bu şekilde. Şöyle hemen koyalım. Yani işte bir tane skill'i bile koymazsanız, hatta şöyle atalım da öyle koyalım garanti olsun. Saymıyor ve bu sefer tekrar tekrar elle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Şunları bu şekilde halledelim ki kafamız rahat etsin. Neyse hayırlı uğurlu olsun. İlk, ilk, ilk winimizi aldık. Karus ırkına geçtiğimizden beri ilk defa bir aktivitede böyle sonucumuz değişmiş oldu diyelim. Evet bitirdik F T'mizi de. Bugün pek aksiyonumuz yoktu ama en azından yeşil kutumuzu aldık diyelim. Vardı gerçi upgrade'de zarar ettik. <laughs> Bunları kaldıralım hemen A bire girelim. Şimdi tabii Karus olduğumuz için A bir'de gireceğiz. Evet Karus'taki ilk J R'mize girdik A bir'de. <laughs> Bu arada ilk J R'de gelen asasa bakar mısınız abi? Ayı boğan geldi. <laughs> Bu adamın kaç N P'si var ya? altmış iki milyon beş yüz K. <laughs> Abi Karuslar A bir'de güçlü. Neyse arkadaş D B'ymiş, ben hemen C C olayım. Pardon tam tersi. Değil mi? Evet. Skill'lerimi ayarlamış mıydım? Vallahi kesin ayarlamamıştım bunları değil mi? Hadi bakalım. Neyse bir oynayalım da sonra ayarlarız. Evet tam Deva'yı keserken adamlar geldi. Bakalım bir oynayalım. Evet Deva'yı kestik abi. Biraz bekledik adamları kestikten sonra. A ikide pardon A bir'de akşam J R'si. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? A ikideki Humanların win'inden daha kolay bir win oldu. Tabii partimizde çok sağlam adamlar vardı ama A bir genel olarak zaten böyle oluyor. İşin olayı da birazcık bundan alakalı. Yani Humanken de karşıya çok sağlam adamlar geliyor Karuslar'da. Neyse hayırlı uğurlu olsun. Karus'taki ilk J R win'imiz iki silver bir black green. Bu arada e, para nereden gelmiş sabahleyin onu söylemeyi unutmuşum. Sonradan video izlerken fark ettim. Bir tane green gem vardı onu satmıştım. Oradan geldi, bilginiz olsun. yirmi yirmi beş M burada para var. otuz altı kırk altı. Aa deniyoruz. Hadi boss'a kadar bir tane bir tur deneyelim. Ben gideyim hemen A üçe gireyim. Zaten boss'a A üçte gireceğim. Bakalım bir şey yakalayabileceğiz mi? Evet her şeyimi sattım şöyle. Bakalım Trial'den ne alabiliyoruz? Muhtemelen en ucuz parçayı alacağım. Çünkü paramız kısıtlı şu anda. Şöyle bakalım. kırk üç M. Abi biz her halükarda bunu alalım.
Hadi bakalım bottan başlasın. Fark etmez ya. Önemli olan bir yerden başlamak. Şimdi bir tane ama o bir em falan bir eksik kalıyor. Onu bir yerden nerede tamamlarız bilmiyorum. Onu buluruz bir çözümünü. Hemen artı üç yapıp geleyim. Haydi bakalım uğurlu köşemize doğru gidiyorum. Şöyle yedide dörde basacağım. beşte beşte beşe basacağım geçerse. Ya abi. Ne oldu bize ya? ikidir trialleri dörde yakıyoruz ya. dört, beş değil altı değil yani. Hiç heyecan bile yaşayamıyoruz. Kendi kendimize nazar değdirdik ya. Maşallah demedik demedik. <laughs> Evet, bugünkü hasılatı da burada bırakmış olduk. Dünkü hasılatı da sabah bırakmıştık. Neyse en azından bir buz cebimize kar kaldı diye bu şekilde olumlu düşünebiliriz. Şimdi potum hiç yok. Azıcık pot alayım. Bari şu parayı hiç etmeyelim. Biraz pot alayım, bir bosslara geçelim bakalım. Ya ben dedim bu sefer de buraya geleyim dedim. Burada da kimse yok abi. Ben bu Shaula falan nerede çıkıyor? Ben hiç bilmiyorum ya Karus'u gerçekten. <laughs> Ve incelemeye de vaktim olmadı. Yalnız burada hep söylüyorlardı. Abi burada bir farklılık var mı? Karus'ta takılmıyor falan diyorlar bu Gargoyle için. Sanki burada bir tane direk eksikmiş. Şurada daha mı dar direk vardı bilmiyorum valla. Bu Gargoyle farmını yapacağız. Garip bir şekilde boş. Neden boş bilmiyorum. Bak burada falan Cosper'lar var. Ama yine de gözüme daha az Cosper çarptı Karus'ta. Yani tesadüf de olabilir. Hani bazen Human'da da banlanıyorlar veya D C oluyorlar bilmem ne. Ya ben öyle tesadüf denk geldi. Ama bilmiyorum. Karus bir farklı bir ırk ya. Çok alışamadım daha ama inşallah alışacağız. Neyse boss çıkmış olması lazım. Burada Shaula demek ki burada çıkmıyor. Ya da biz yanlış yerden bekliyoruz ya da çıkmadım bilmiyorum valla. Neyse bir, aa bak Dragon Tut burada çıkıyor. Abi burada her şey farklı yerde çıkıyor. İlk defa Dragon Tut'u gördüm burada. Ben en iyisi ton atayım ya. Koşanlarla koşayım. Ben yoksa bu işi beceremeyeceğim. Nereye koşuyor arkadaşlar? Valla D F yine aynı noktada çıkmış. Arkadaşlar dalıyordu. Ben de geldim peşlerine. Şöyle bakalım devam edelim. Talos da yine burada. P K mesela ya aslında şey gibi. Aynı nokta, aynı bölgelerde çıkıyorlar. Yakın çıkıyorlar da sanki birebir aynı noktada çıkmıyorlar gibi. Yani zamanla öğreneceğiz yani. Çok da sıkıntı değil. Zaten ırk var burada. Hiçbir farkı yok yani şeyden, Oman'dan. Atmadın değil mi ya kutuyu? Ya şunların geniye parlaklığı yüzünden bak zaman kaybettim. Yo yine aynı yere çıkmış. Ya bir şey söyleyeyim mi? Karuslara daha fazla ırk var. Farkında mısınız ya? Humanlar bu kadar kalabalık değildi abi. Karuslar daha kalabalıkmış. Burada daha da zor sanki kutu almamız bizim. Abi H Q'nun çıktığı yere bak ya. Troll Şaman'dan orada çıkıyor. Allah Allah. Tıklayalım da. Şey kaldı mı ki T K, Talos, S Q varsa var ama S Q düşmüştür herhalde. Neyse bir koşalım bakalım. Ezberleyeceğiz, ezberleyeceğiz. Evet, S Q da düşmek üzere. Zaten yok oluyor abi. Irk var. Sabahları falan önemli olan tabii de.
Buradan bizim kutu almamız şu an için çok mümkün gözükmüyordu zaten. Neyse şu Dragon Tut vardı. Onu bir gidip keselim bakalım. Kimse kesmemiştir onu. Karakterimizde hiç para kalmadı. yüz K paramız var. O yüzden şöyle <laughs> çer çöp ne varsa koydum pazara. Yani bari şuradan şunlar falan satılsa ne yapıyor? dört bir M mi yapıyor? Olsun, bir M bir M'dir arkadaşlar, sıkıntı değil. Biriksin. Bunları falan da koyduk şöyle piyasadan. Bakalım sabaha kadar dursun. Belki bir şeyler satarız. En azından bir harçlık paramız çıkar diyelim. Potumuz falan var. Sıkıntı yok. Etkinliklere gireriz de. Olsun, yine de burada ekstra para bulması her zaman avantaj diyorum. Pazarı bir kuralım bakalım. Sabah görüşürüz. Haydi bakalım, bir de sabah boss'una geldik dün akşam boss'undan sonra. Dün akşam yüzümüze gülmedi. Çok kalabalıktı. Belki bu sabah bir şeyler olur. Bak Shaola burada çıkıyor. Gerçekten tahmin etmiştim. Sanki bir zamanlar oynamıştım da sanki bu D M'nin içine çıkıyordu Shaola gibi aklımda kalmış. Hakikaten de öyle. Neyse dur bakalım şunu bir keselim. O zaman benim hatırladığım kadarıyla Troll'deki Shaola da o şey, ne onun adı? Titan'ın Titan diyorum ya. Talos'un çıktığı sağ köşe var ya. Orada çıkıyordu. Çöldekini hatırlayamıyorum. Ice'deki de Ice Tepe'de çıkıyor o zaman. Ice Tepe'nin sonunda. Bak ben ne zaman oradan aklımda kalmış. Güzel güzel. <laughs> S S'imizi aldık. Haydi bakalım, H Q düşüyor. Şöyle bir H Q'nun canı çok alakasız bir yerdeymiş bu arada H Q'da. Kutu bizde olsa göremeyeceğim ha. Evet. Yani boss turumuz bitti. Yalnız ta-, şu Shaola'dan da tayıl atmaması çok berbat oldu. Bu Shaola'dan para ediyor mu acaba bakalım. Scorpion Shield. Artı sıfır belki para ediyor olabilir. O yine yirmi beş otuz M ediyormuş ya. İyi, sabah J R'ye girememiştim. Sabah J R'si ile birlikte hayır parasını da çıkarmış oldu diyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle attık. Gidelim biraz farmımızı yapalım. Öğlen B D V'sine geldik bakalım. Şu skill'leri ayarlamayı gene unuttum ya. Karus olunca skill'lerin hepsi gitmiş. Yani tıklıyorsunuz olmuyor. Baştan ayarlamak lazım. Hemen şu partiyi bir ayarlayalım bakalım. İnşallah kazanırız. Abi öğlen B D V'lerini kazanamıyorum Karus'a geldiğinden beri. Bakalım. Yapacak bir şey yok. Şu Drakileri bitireyim de. Yalnız bu Karuslar da bana çok uğurlu gelmedi ya. Drakilerde de maşallah yine üç karakterde sıfır çekmeyi başardık. Şöyle shell'lerimiz var. Upgrade etsek paramız yok. Bunları kırdırsak hadi kırdıralım ya. Ya da vazgeçtim. Çünkü onları ben dün pazara koydum. altı yüz elli K'dan falan gö-, şey var shell'ler çekilmiş, hiç gerek yok. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Bugün yılbaşı günü olduğu için bugün daha fazla bir aktiviteye giremeyeceğim. Son aktivitem buydu. Aa, Rift'i alayım. Eğer yapabilirsem yarın Rift'i yaparız. O, o da bize yeter. Bir tane M S'miz vardı. Şöyle ona gireyim bari demiş. Paramız pulumuz yok. Belki yanlışlıkla bir şeyler atar. Yok abi. Bu M S'ler bu ara bize inanılmaz kötü davranıyor. Yani genel olarak oyun kötü davranıyor da. Bak Human tarafına gitmeye çalışıyorum. Yani bir yerden şansımızın dönmesi lazım. Tamam etkinlik metkinlik dedik de B D V'de üçte iki kaybettik.
M S'ler loose. Her şey bir tek J R akşam J R'si. Akşam J R'sini Human'da da kazanırız zaten. Şu ikisini kırdıracağım. Warrior'lar altı yüz elli K'dan satılıyor. Bunlar var. Yani burada bir para edecek de bir şey de yok vallahi, bir şey söyleyeyim mi? Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Neyse gidip şunları bir kırdıralım. Vallahi hiç paramız yok. Kalan paramıza bakın. bir K paramız kaldı. Dedim ki bari geleyim şuraya birazcık burada farm atalım. Ama buraya karakteri bırakacağım. Hem karı slotunu biraz denemiş oluruz. Burada daha az takıldığı söyleniyor genel olarak. Bir deneyeceğim bakalım. Hatta şu range'imizi biraz düşürelim. Şöyle yapsak. Aa tabii burada bu direklerin arasına koyabiliyorsun. Ama burada mob yok. İlla ki gelecektir. Güzel güzel. Biz burayı biraz dönelim. kırk dakikayı burada değerlendirsin karakter en azından. Valla bir gündür hiç girmiyorum. Tam yirmi dört saat oldu. En son dün boss turunda çıkmıştım. Boss turuna da girememiştim. Şu an boss turuna bir saat var. Tam yirmi dört saat öncesinde bıraktım karakteri. Bir saat biliyorsunuz kırk dakika gargoyle yapmıştık. kırk dakikada şöyle bir sonuç elde ettik. İki tane besimiz var. E, her sefer yanlış yere geliyorum. Şöyle bir üstümüzü başımızı boşaltalım. Yani kırk dakikada gargoyle'dan ne kastık arkadaşlar? Şöyle bakalım. İşe yarayan bir durumumuz yok. Sadece şurada beslerimiz var. Besleri satacağım direkt böyle ya. Zaten pazarda koysanız da üç aşağı beş yukarı aynı fiyata gidiyor. Masrafı yok. Hiç masraf harcamadık. Yani şu kastığımız para mesela şuradan ne bir sekiz yüz, iki üç yüz para gelmiş bize kırk dakikada. Bence gayet kafi. A F K farm yapıyoruz sonuç olarak. altmış dakika yine geniğimiz dolu. Şu an bir önce şeyleri bitirelim. Drakilerimi falan bir yapayım. Ondan sonra kalan bir saatlik geniyle biraz daha gargoyle farm yapacağım. Paramız yok. Para kasmaya devam edeceğiz. Hiç para kalmadı ve bu bölümü bitirmeden bir tane daha şey tri-, trial denemek istiyorum. Bakalım. Sonunda Karus ırkına geldiğimizden beri herhalde ilk V B'miz oluyor, yanlış olmasın. Üçüncü turumdayım ilk karakterimin. İlk V B'yi aldık. Daha iki karakterime hiç girmedim. Artık almamız lazım bir şeyler ya. Gerçekten Human'da rekor kıramadık. Valla bir karakter direkt attığı zaman ben bir motivasyonum artıyor. Diğerleri de atabilir gibi geliyor. Bakalım bir dönelim, şunları bitirelim. İnşallah diğer karakterlerimize de drop almayı başarırız. Haydi bakalım bosslara geldik. Şimdi ben bayağı bir baktım bossların yerlerine. Hemen hemen hepsini ezberledim sayılabilir. Şimdi genel olarak şöyle söyleyeyim. H Q ve S Q'nun yerleri farklı. Diğerleri hemen hemen hepsi aynı. E, Shaol'lar da farklı tabii. Shaol'ları da saymıyorum. Bakalım Shaol'a burada atacak mı? Eğer atmazsa bir koşalım. S Q'yu şurada atabiliyormuş. Yok abi atmadı ya. Niye duruyor bunlar? Daha bizim saatimiz mi kaçık? Neyse ben bir gideyim bakayım. Bossları bulunca gelirim. Abi bu nedir ya? İnanılmaz kalabalık. Abi Karuslar Humanlardan çok daha kalabalık gerçekten de. Hı. Ya bu Karuslarla kutu almak bayağı imkansıza yakın. Yok arkadaş, hiç ihtimal bile yok kutu almamız gibi. Neyse çok sıkıntı değil. Ben kamp ikiye geçiyorum. Gideceğim birazcık daha gargoyle döneceğim boşsa eğer. Boş değilse de yan karakterlerin drakilerini hallederim.
Evet, Gargoyle doluydu. Şöyle gezerken S G'yi buldum. Yani R P R'ye falan gitmediyse eğer slottaki arkadaş. Bir dursun bakalım orada durabildiği kadar. En azından şu kırk dakikayı burada harcayalım. Eğer gelirse de bir K S bakarız, duruma göre bırakırız, yapacak bir şey yok. Evet, daha iki dakika olmadı. Hemen uça uça bir tane. Arkadaş nasıl bir dönme şeklidir bu ya. Ya vallahi yazık ya. Gerçekten yazık. Abi şunları bir banlayın da şu gerçek oyuncular, oyuna para yatıranlar bir karşılığını alsınlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Artık gerçekten o farm olayına yılmaya başladım yani. Nereye giderseniz gidin aynı durumda. Nereye giderseniz gidin. Ya Humanı karısı yok bu işin. Her yer bu durumda şu anda. Bilmiyorum, bakalım. Gideyim bir gezeyim, bir yer bulabilecek miyim? Garip bir şekilde Doom Knight slotu boş. Yani bu da aynı şekilde Posper slotu normalde. Gerçekten boş mu değil mi bilmiyorum. Biraz buraya bırakalım. Adam gelmez. Yani her yerde böyleyiz abi şu an. Gelmezse devam edeceğiz modundayız yani. Çok saçma. Ama elden de gelen bir şey yok. Mana tasarrufu olsun diye şöyle Aura Hell'den şunu koyalım. Bir tane de şunu koyalım. Bu şekilde buraya dönelim bakalım. Yer çöp kasacak zaten kırk dakika boyunca. Çok çılgın çöp atan bir slot değil. Ama yani akmasa adamlar modunda takılacağız şu anda birazcık. Neyse, karakter bir dursun. Zaten bunun ekstra bir drop'u yok. Ne bu satar ne B satar. Sadece çöp atar, bir de materyal atar. Bunlardan. Biriksin. Bu arada şeyden S G'den de birinci ya da ikinci mob'dan M S almıştık. Bak biri geliyor. Acaba bize mi geliyor? Bir bakalım. Yok, bize gelmiyormuş. Bu adam D K'ya gidiyor. Sıkıntı değil. En son biliyorsunuz farm atıyorduk. Farmda maalesef hiçbir şey elde edemedik. Yani şöyle materyallerimiz var. Bunlar satılıyor. Yani bunları satabilirsiniz. yirmi beş otuz K'dan falan rahat gidiyorlar ama onun dışında pek bir şey olmadı. Arkadaşlarımıza selamlarımızı iletelim. B D V'ye tıkladık. Bir B D V'ye girelim. Ondan sonra riftimi de halledeceğim. Yapabilirsem bir de C Z kill yapacağım bugün. İlk defa bir Karus'a C Z'ye çıkalım bakalım. Evet, boş B D V çekti. Yapacak bir şey yok. B D V win'imiz de artıyor. Ben bu arada hiç onu kullanmıyorum da aslında B D V win'in de önemli düşündüğüm zaman. Kaç olmuş? elli iki. Yarlamışız. Neyse bunu açarız ya. J R win'imiz kaç bizim? J R çok değildir ya. J R çok olmadı gireli. yirmi birmiş daha önce. İnşallah onu da yüz yapacağız. Bakalım. En azından P K'larda falan defans anlamıyla lazım. Hatta şu anda arşivden direkt ben expert'imi açayım. Şeye geçelim. C Z'ye geçelim. Bir C Z görevimizi deneyelim. Hadi bakalım. Karuslar'da ilk P K'mızı atıyoruz. Abi hel atacağım. Beni durdurma. İlk görevimiz şöyle bitti. Bir elli kill verelim. Vaktim var. Bir yüz milyon X P de yapmak istiyorum. Şöyle materyalleri aldık hemen. Bir yüz milyon X P görevini de şuradan alalım. Onu da bir test şey yapalım, oynayalım bakalım. Herhalde bitiririz gibi gözüküyor. Şu an ayın biri olduğu için bayağı bir hareketlilik var çünkü serverda.
Bir tur daha görevimizi bitirdik. Şoklar içerisindeyiz biliyorum. <laughs> Bu kadar çok P K atmıyorduk. Vallahi çok eğleniyorum şu anda. Üçüncü görevi de yapacağım. Ya şimdi şöyle bir durum var. Çok kesit koymayacağım büyük ihtimal. Çünkü şey yok. Adını siz söyleyin. Çok böyle görsel şöyle anlamıyla bir P K atmıyoruz. Çok karambole bir P K. O yüzden neyi nereye koyacağım çok bilemedim için. Neyse bir oynayalım. Şunu bitirmeye çalışacağım. Bitirebilirsek bunu bitirelim. Evet, uzun bir P K'nın ardından yani yaklaşık bir saatin bir saat falan civarı P K attık. İki görevimizi bitirdik. X görevimizi yaptık. İşte kutu görevimizi yaptık. Artı şu armor görevi de otuz beş. Fırsat bulursam bu akşam ya da fırsat bulduğum ilk fırsatta bu önce bunu bitirip sonraki görevine geçeceğim. Belki yanlışlıkla falan bir şey alırız, belli mi olur? Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir P K attık açıkçası. İnşallah güzel kesitler de yakalayıp koymuşumdur. Riftimiz bu sefer güzel geçti. yüz on dört tane kasmayı başardık. Ellerimize sağlık diyelim. Selamlarını gönderen birçok arkadaşımız var. Buradan da hepsine selamlarımızı iletmiş olalım. Bakalım bir görevim kalmadı. Şimdi F T bekleyeceğim. Evet, V R düşmek üzere. Şöyle bir yeşil kutu alacağız. Bir de coin'imizi alacağız. Coin'imiz birmiş, iki oldu. Hemen onu da atalım buraya. İyi, fena değil ya. Bir şeylerden bir yerden bir şey aldık. Çok selam gönderen arkadaşımız var. Bunlara da selamlar olsun. Hemen hızlıca skill'lerimi sıfırlayayım. Gidelim J R'ye tıklamak için bekleyelim bakalım. Evet, gerçekten çok lag vardı. Tıkladım ve giremedim F T'ye ya. F T'ye diyorum, J R'ye. Yani hiçbir şeyimiz de yok. Pazar kursak veya bunları baya da atamayız. Hani şunu attın, şunu attın. yirmi beş, yirmi dokuz, hadi otuz iki. Yine kurtarmıyor ki. Bizim bunu her türlü satmamız lazım. Bunu nasıl satacağız bilmiyorum. Yani şu an yapacak hiçbir görevim de kalmadı. Geniyem yok. Biz bence şöyle yapalım. Bugün artık bir tur daha denemeyelim. Şunları baya atıp bir tane geniye çekelim. Ama hammer'ımız yok o zaman da. Dur ben bir parça geniye falan bulmaya çalışayım. Şöyle dörtlü beşli falan bir şeyler ayarlamaya çalışayım. Evet, F T'ye şey F T diyorum. Neyse giremedik işte şeye. <laughs> B Ay adı aklıma gelmedi, şaka gibi. J R'ye giremedik. Geleyim bari bir Wizard keseyim dedim. Yani bahaneyle en azından şöyle bir durum var. Belki artık şu Evil Wizard'dan siftah drop'umuzu alırız da en azından ne olur? Kendi çıkarttığımız triyelimizi basarız. Belli mi olur abi? Şans işi. Yani sonuçta çıkaran da bir tane. Denemek lazım. İşte herkes C R'deyken bir on on beş dakika en azından rahat olurum. Sonrasında gelirlerse duruma göre salarız. Bakalım biraz dönelim. İnşallah artık size buradan bir drop gösterme nasibine ulaşırım. Oynayalım. Ben ara ara rapor vermeye çalışayım. Evet bakın üçlü slotu şöyle dönüyorum. Bakın şu an yeni çıktı. Bunu kestim gibi yenisi çıkacak. Yani bence gayet kafi şekilde dönüyoruz. Yani hiç durmadan etmeden. İki tane jump potu basıyorum slotu dönerken. Zaten iki tane jump potu bizi çok rahatlıkla tutuyor. En son bir on K alıp devam ediyorum. Bakın şimdi keselim şunu birlikte. Hızımı görün diye söylüyorum. Bakın hala çıkmadı, görüyor musunuz? Bunu keseceğim ve çıkacak.
Böyle. Kestim. Bak bekliyorum. Çıktı. Yani durdurak görmeden sürekli dönüyorum Evil Wizard'ı bu şekilde. Mob kaybımız da yok. Ama abi drop atmıyor. Ben buraya kaç kere geldim ya? Kaç kere ya? Bir tane de hani demiyorum ki Ron at. Demiyorum ki Trial at. Abi arada bir V B atarsın. Bir bus atarsın. Ne bileyim hani düz şart atarsın. Para ettiğinden değil de bir drop görürüz en azından. Hiç drop görmeden bedavadan dönüyoruz abi slot sürekli. Yani bu Evil Wizard farmı atanlar gerçekten drop alıyorlar mı ya? Hani almıyorlarsa dönmezler abi. Demek ki alınıyor ki dönüyorlar ama bize mi hiç denk gelmiyor? Biz mi şanssızız? Anlamadım ki nedir ne değildir. Neyse R P R'miz geldi. Saatimize bir bakalım. on kırk beş. Yani bir on dakika daha alsa dönebiliriz ama. Neyse ben duruma göre bakarım. Bir on dakika daha dönerim. Ondan sonra slotu salarız. Bunu da birlikte keselim. Kaydı kapatalım. Tamam. Maalesef şeyden C Z'den bir drop alamadık. Ben de geldim bosslara. Bakalım bosslarda bir Shao'la görebilecek miyiz? Hadi şöyle hızlıca keselim. Ay hel attık. En azından Shaola'yı yakalayabildik ama bir kişi var. Bir kişi daha geliyor. Şans abi. Atarsa atar. Şey çıkarttık mı Peri'yi? Peri'yi çıkarttık. At bize kutuyu be. Ya abi boş atma ya. Allah'ım yarabbim. Mum boşatıyor şöyle çıldırıyorum. Şu an Tayland'a o kadar ihtiyacımız var ki. Hiç paramız yok abi. Akşam J R'ye de giremedik. Neyse bakalım belli olmaz. Neyin nereden geleceği belli olmaz. Şöyle takip edelim. Hadi bakalım Talos düşüyor. Çok kalabalık ya Karuslar. Fazla kalabalık yani. T K da burada. T K'yı da bir keselim. Abi şuraya bakar mısın ya? Nasıl bir kalabalıktır. Gerçekten hani Karus'ta hani Human'da kutu alıyordun ama drop alamıyordun. Karus'a gel kutu da alamayacaksın dediler. Ya bu arada drop attı arkadaşlara. Ya biz şuna da razıyız. Ya şunu atsa ona da razıyız ama atmıyor. Yapacak bir şey yok. Drop aslında para bir drop değil. elli M kırk beş M falan ama keşke onu da atsa. Evet H Q da düşüyor. Şöyle H Q'ya da hatamızı yaptık. Herhalde bize değil ya. Zaten bir şey de kalmamıştır. Yani S Q D F kesilmiştir büyük ihtimalle. Hadi yine de ucundan bir bakalım hikayeden de belki sanmam ama bir şey varsa. Barbarian boş ya. Barbarian slotu boş ama biz şey yapalım mı ya? Gidip Barbarian'a geniye çekip gelelim buraya. Bence gelelim. Kamp bir. Hızlıca ben gideyim bir geniye çekip geleyim abi. Barbarian'a bırakalım karakteri. Gece boş durmasın.
Evet, bayağı bir pazarlara baktım. Ama pazarlarda aradım bulamadım. Yani parça geniye yok. Bütün geniye var. Onun için de her şeyi satacağım çok düşük fiyattan falan hiç gerek yoktu. Ben de bu şekilde pazar kurma kararı aldım. Şöyle her şeyimizi koyduk pazara. Ne var ne yok bankada vesaire V I P'mizde. Şu Warrior Shell'leri yedi yüz elli Shell K'dan attım, yedi yüz elli K'dan. Umarım bir satış yaparız sabaha kadar. Yani hepsi satılırsa burada tabii bir deneme şansımız olacak ama şu an için yok. Valla bu bölüm neler yaptık inan çok bilmiyorum. Çünkü arada bir buçuk günlük bir esim vardı. Öncesini çok hatırlayamıyorum. Kafam gidiyor sürekli. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın dostlar.